Merhaba Alfa Romeo severler. Bu videomuzda Alfa Romeo Tonale modelimizin en güçlü versiyonu olan Tonale Plugh-in Hybrid Q4 versiyonuyla karşınızdayız. Plug-in deyince akla tabi birçok teknoloji geliyor. Sizlerin de kafası karışıyor haklı olarak. Ama hibrit teknolojisini kısaca ele alırsak mikro hibrit, mild hibrit, hibrit ve son olarak plug-in hibrit elektrik teknolojisine geçmeden önceki son durak olarak karşımıza çıkıyor. Peki nedir plug-in hibrit? Plug-in hibrit şarj edilebilir hibrit demek esasen. Yani aracı dış bir kaynaktan, dış bir enerji kaynağından şarj edebileceğiniz anlamına geliyor. 220 volt bir priz bulduğunuz her yerde aracın bagajında sizlere hediye ettiğimiz 6 metrelik kabloyu kullanarak bu aracı şarj edebiliyorsunuz. Ön tarafta hemen kaputun altında 1.3 litre 180 beygir gücündeki içten yanmalı motora aracın arka tarafına konumlandırılan ve 100 beygir güç üreten elektrik motoru eşlik ediyor. Evet, bu teknoloji sayesinde Tonale Plug-in Hybrid sizlere 4 tekerden çekişi de garanti ediyor. Aracınızı isterseniz arkadan itiş, isterseniz 4 tekerden çekiş olarak kullanabiliyorsunuz. Bunu da içeride DNA modülü adı verilen mod seçme düğmesinden isteğe bağlı olarak değiştirebiliyorsunuz. Advanced Efficiency modunda aracımız size yalnızca elektrikli sürüş sunarken Natural modda hibrit, dinamik modda ise 4 tekerden çekişli ve hem benzinli hem elektrik motorunu bir arada sunan bir araç haline dönüşüyor. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyor. Bu aracı deneyimlemek için sizleri en kısa sürede Otokoç Antalya showroom'umuza davet ediyorum. Hoşçakalın.